Günaydın. Pardon ya. <laughs> Ne günaydını? Tünaydın. Ay sesim de çıkmıyor. Bugün cumartesi. Yine cumartesi. <laughs> Bu saatte kahvaltı yapacağım. Evet, kahvaltıyı da hazırladım. Şöyle çay, yumurtalarım şükürler olsun Rabbime. Yani bugün farklı olarak fırında çok taze, sıcacık yeni çıkmış çıtır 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 simit aldım. Bir de yanında da dayanamadım, boyoz aldım. Her zamanki gibi. <laughs> Ay neyse yani bu saatte kahvaltı yapacağım. Hayran olduğum kadının kanalındayım şu an. Onu izliyorum. Onu izlerken kahvaltımı yapacağım. Konuşamıyorum da. Bu Çağla Akalın. Okşan Büyük ile röportaj yapıyor.